on dokuz Ağustos'ta e, denetlemek için geldiler yurdu ama talimat üzerine geldikleri belliydi. Daha önceki yıllarda bütün e, denetimlerden geçmemize rağmen e, Rize'de Milli Eğitim'e bağlı olan otuza yakın yurt var ve bunun yanında bağlı olmayanlar da var. Onların hiçbirine bir şey yapılmazken buraya gelip daha önceki denetimlerden geçmemize rağmen burada işte e, yangına uygun değil, işte e, engelli merdiveni yok gibi e, bahane talimatlarla, işte bahane uydurmalarla e, yurda e, tutanak tuttular. E, bize hiçbir önceden bildiri yapmadan e, yurdu kapatıyoruz diye bildiride bulundular. E, yurdu boşaltın diye. E, bunun da e, yeni Vali Bey'in e, daha önce yönetim kurulumuzu tehdit edip işte bir an önce buraları boşaltın, biz devletiz, e, biz ne dersek o olur talimatlarıyla da açık. E, S G K'dan da gelen denetimler e, bir defa denetimden geçmemize rağmen e, iki gün sonra tekrar denetime gelmeleri ve bu süreçte sürekli maliyeden, itfaiyeden, e, belediyeden böyle denetimlerle bizi sıkıştırmaları da e, malumdur. Milli Eğitim'e bağlı olmayan yurtlara hiçbir şey yapılmazken, yani apart olarak kullanılan, işte pansiyon olarak kullanılan, tabelası olmayan yurtlar, onlarla alakalı hiçbir denetim yapılmazken buraya gelip işte Mehmet Ali Bey yurduyla, Serhat yurduyla denetim yapıp uydurma belgelerle veya işte daha önce hiç eksik görünmemişken şimdi bunlara eksik bunlara kapatılmalarından biz seksen öğrencimizle beraber burada mağdur olduk. Her yerde olduğu gibi burada da Rize'de de art niyet olduğu belli. Vali Bey'in de talimatıyla bu süreçte zaten kaç tane Milli Eğitim Müdürü'nün değiştiği de malum Rize'de. Gelen gönderiliyor, gelen gönderiliyor. Herkes bir talimat üzerine çalıştığı açıkça ortadadır. İskanı olmayan binanın sadece yurt kısmı kapatılmaktadır. Yurdun altında iş yerleri, cami ve vakıf olmasına rağmen sadece yurdun kapatılması bizi düşündürmektedir.
Ben onu kaydettim. Sana sadece onu dedim. O yanlışlıkla kendisini yazmıyor. Ya kamerama getirdim nasıl? Öyle.
İlin üst yönetimi tarafından şirket yöneticilerimize şifayen sözlü olarak kapatılması istenmiştir. Yalnız bizim sözleşmemiz iki bin sekizde on üç yıllık yaptığımızdan dolayı sözleşmemiz iki bin yirmi bire kadar devam etme, ettiği için biz de e, bunun mümkün olmadığını yetkililere şifayen belirttik. Yazılı bir talep olmadı bize.
Bu e, boşaltamayacağımızı söylediğimizden sonra devletin e, üst makamları, üst mercileri, özellikle valilik tarafından e, yurdumuza çeşitli denetmenler gönderildi. İşte itfaiye müdürü, belediye başkanı, e, S G K ekipleri, milli eğitim müfettişleri gelip denetimlerini yaptılar. En son bu yaptıkları denetim iki bin on dördün Ağustos ayının sonlarına doğru yapıldı. Ve bu denetimler sonucu bize hiçbir bilgi verilmeden, hiçbir e, yazılı savunmamız alınmadan kendi yaptıkları denetim sonucu belirledikleri maddelerce yurdumuzu e, bir yıllığına geçici olarak kapatmışlardır. Rize ilinde bulunan otuz tane öğrenci yurdu vardır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. otuz tane öğrenci yurdunun e, emin olun e, Serhat Öğrenci Yurdu bu otuz yurdu içerisinde fiziki şartları, e, yönetim e, tutanakları, defterleri, disiplini öyle bakımından otuz öğrenci yurdunda ilk üçün dışında değildir yani. Buna rağmen bir art niyet görüyoruz bunda. otuz tane öğrenci yurdu incelenmezken ilimizde bulunan iki tane öğrenci yurdu inceleniyor. Bunlardan bir tanesi Serhat Yurdu ve kapatma kararı verildi bu iki yurt adına. Hiçbir uyarı yapılmıyor. Hangisinin yetersiz olduğu belli değil. Yani, yani ne, bir yani tabiri caizse bir yargısız infaz yapılıyor. Savunmamız alınmadan kendi koydukları yani istiklal mahkemeleri gibi kararlarla yurdumuz kapatıl, kapatıldı bir yıllığına. Ve şu an yaptığımız kayıtlarda öğrencilerimiz şu an boşta kaldı ve tedirgin oldu. Geçen seneden altmış beş tane öğrencimiz vardı yurdumuzda. Bu sene de yeni kayıtlarımızla beraber bu öğrencilerimiz şu an mağdur. Aldığımız duyumlar da valilik tarafından yurdumuzun bir özel e, S T K'ya yani sivil toplum kuruluşuna okul yapılması için teklifinde bulunmuş. E, gerekirse onun ismini verebiliriz yani hangi S T K'ya verildiğini. Yani iki bin yirmi bire kadar sözleşmesi olan bir binaya valilik, yani devlete hizmet etmesi gereken bir kurum gelip devletin vatandaşları arasında ayrım yapıp vergisini vergimizi veriyoruz. Yine Rize'nin insanları çalıştırıyoruz. Rize'ye hizmet ediyoruz. Bizden alıp binamızı başka bir sivil toplum kuruluşuna okul yapma teklifinde bulunuyor. Bunu da anlamak mümkün değil.